Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Unity'den nasıl kurtuldum bunu söyleyeceğim. Öncelikle Allah şöyle düzeltelim ya. Bak takıntılıyım böyle şeylere. Abi Unity'den kaç gündür maruz kaldığımız hapis cezasından kurtulduk. Nasıl kurtulduk? Bizim adminlere ulaşılamadığı için şu anlık olarak yani forumda yetkili bir tane kişi var galiba bakan. Forum yetkilileri bir şey yapamıyor zaten sonuç olarak. Admin de piyasada olmadığı için bizim gemiler çıkartılamıyor içeriden. O yüzden Dark Orbit'in diğer adminlerin hepsine yazdım. Ulaşabildiğim kadar herkese yazdım aynen. Yani İspanyolsa İspanyolca çeviriden yaptım. Yazdım adminlere, dedim ki gemimi kurtarın. Unity'de kaldı. ID'm şu. Yani Unity'deki ID'm bu. TR3'teki ID'm bu dedim. Gemimi çıkartır mısın lütfen, yardım eder misin yazdım örnek. Bu kadar mesela çeviriden yazıp yolladım. Hepsine yolladım. Biri çıkartmış gemiyi ama kim çıkarttığı belli değil tabi. Yani çünkü sporttan destek mesajı da gelmedi. Ondan ötürü de siz de şansınızı deneyin bence. Tüm adminlere yazın. Gemisi Unity'de kalan arkadaşlar. Onun harici TR admini gelmeden sorun çözülmeyecek bir ihtimal. TR admin ne zaman aktif olduğu yani hesaplara bakıyor. O zaman düzelecek. Çünkü yani sistem şu an sıkışık herhalde. Yok yani. Bakayım tekrardan var mı mesaj, bakayım sporttan dönülmüş mü? Maalesef yok yani. Yok yani, ne diyeyim. Dediğim gibi adminlere yazın. Hangisi yardımcı olursa artık. Bazıları olmuyor zaten direkt büyük ihtimal. Bazıları dönmüş bana. Demiş ki desteğe yaz. Kendi formun, kendi adminin destek olsun sana. Kim bana destek olacak? Bizimkiler zaten yok. O yüzden kötü yani. Allah'a şükür rütbe yenilenmiş ama dur bakalım şeyden bir şey çıkmış mı ona bakacaktım, unuttum ya. Hitachi'den hiçbir şey düşmemiş herhalde diye yorumladım. Hangara bakalım direkt. Hangarda Asmodeus düşse ne güzel olurdu be. Ah be Asmodeus. Üzümlü kekim. Var mı silahlarda bir şey? Burada bir 10 tane Asmodeus düşse ne olurdu yani. Maalesef düşmemiş. Yani böyle arkadaşlar, Unity'den çıkma hikayesi bu. Kaç gündür hapistik zaten orada. Daha hala hapiste olanlar var. Onlar için bu videoyu çektim. Dediğim gibi yani herkes soruyor nasıl çıktığını. Yani böyle çıktık yani. Yoksa çıkamazdık büyük ihtimal. Sağ olsun oradaki admin arkadaşlardan biri bizi çıkarttı. 2-3 kişiyi daha çıkarttılar galiba. Onlar zaten paylaşmış. Sonra ben de onlara gibi yazmaya başladım. Yazdıktan sonra da beni de çıkarttılar. Bu arada önceki videoda çekiliş şeysini paylaşmış zaten. Çekiliş devam ediyor daha hala. Kaçırmayalım. Gelin katılın.
Dediğim gibi etkinliğe katıldık zaten. Çekilişe de katılmayı unutmayın. Videoyu durdur başlat yaptım. Sözcüğümü unuttum. Son sözcüğümü. Olsun. Dediğim gibi çekilişe katılın arkadaşlar. Discord'a geliyorsunuz zaten. Abone olup YouTube kanalına artı Facebook grubu ya da Instagram hesabımızı takip ediyorsunuz. Ve oraya yazıyorsunuz direkt istenilen cümleyi. Ondan sonra okeydir hocam. Çekilişe katılmış oluyorsunuz. 22'sinde çekiliş olacak. Buradan da duyurmuş olalım tekrardan. O yüzden katılmayı unutmayın. O zaman sevgiyle saygıyla kalın. Ne diyoruz her zaman? Abone olun, like atın. Değerli yorumlarınızı hiçbir zaman esirgemeyin. Rahat rahat yazın. Küfür ve vesaire olmadığı sürece zaten yorumlar kaldırılmaz, bir şey de olmaz. O yüzden görüşmek üzere tekrardan. Kendinize iyi bakın.